CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında belediye başkanları toplantısı yapıldı. CHP Genel Merkezi'nde yapılan toplantı 4 saat 10 dakika sürdü. Toplantının ardından Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, gazetecilerin toplantının içeriğine ilişkin sorusu üzerine öz eleştiriler yapıldı. Hatalar ve kusurlar nelerdi, ne yaptık ve bir daha tekrarlamamak için ne yapmamız lazım dedi.
Değişim konusu açıldı mı yoksa sadece yerel seçimler mi vardı toplantıda?
Efendim tabii değişim konusu zaten ihtilafın ana nedenleri. Değişim mi, yenilenme mi, dönüşüm mü? O kavramlar bile ortaya atılmış da derinlemesine üzerine düşünmediğimiz konular.
Toplantıda gündeme geldi mi? Açan belediye başkanları oldu mu?
Oldu tabii, açan belediye başkanı arkadaşlarımız da oldu. Ama
Sayın İmamoğlu mu açtı?
Efendim hayır, İmamoğlu da kendi düşüncelerini söyledi.
Bir gerilim yaşandı mı toplantıda?
Gerilim yaşanmadı. Bana göre yaşanmadı. Ama yaşandı diyenler olabilir mi bilmem. Yoksa genel başkan çok detaylı açıklamalar yaptı.